Dostlar, İrlanda'dan hepinize selamlar. Bugün Mazlum ile beraberim. Sağım bitti. Abi hep iş, iş, iş nereye kadar? Biraz bize de eğlence lazım. Şimdi Mazlum'u birçoğunuz biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Mazlum'u ben Ocak ayından beri tanıyorum fakat samimiyetimiz böyle Mayıs, Haziran gibi başladı. Öncesinde sadece böyle parmaklıklar arasından merhaba merhaba. Tabii Mazlum'u ben Mazlum ismini koydum. Çünkü çok mazlum bakıyor. Çok böyle masumane bir yapısı var. <laughs> Mazlum'u iyi eğittim. Tabii Mazlum gel buraya. Gel. Gördüğünüz gibi Mazlum agresif değildir. Gördüğünüz gibi Mazlum damızlık boğa. Bakın. Gördüğünüz gibi testosteronu Mazlum testosteronu gayet yerinde. Fakat yine agresif değil. Bazen Mazlum'la böyle gelirim. Mazlum'la böyle boynunu tutup böyle güreşiriz. Gördüğünüz gibi hiç agresif değildir. Biraz bu kaçar. Mazlum gel buraya. Bak. <laughs> Mazlum. Dostlar tabi biraz şimdi çekiniyor. Mazlum gel buraya. Gel dövüşeceğiz gel. Gel tamam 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 gel gel gel. Heh, biraz okşayayım seni. Gördüğünüz gibi biraz tabi hemen telefona gidiyor şu an. Hayırdır bu telefon ne ayağı, sen bizi istihbarat mı yapıyorsun, topluyorsun falan ayağına. Mazlum gel buraya. Ulan bayağı da güçlü namussuz. Gördüğünüz gibi Mazlum hiç agresifleşmiyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Namussuz yoruyorlar. Nereye gidiyorsun Mazlum? Dostlar gördüğünüz gibi bayağı yoruyor beni fakat yıkılmıyor. Galiba bu kavganın kazananı hem dostluk hem de Mazlum olacak. Tabii biraz şimdi diğeri de kıskandı bakın. Hemen diğeri de ben de dövüşe dahil olmak istiyorum diyor. Fakat ben bunu Diğer Makarios. Onun ismi Makarios. Makarios'la biraz tabii bu kadar yakınlaşamıyorum. Yani dövüş olmuyor. Pardon. Pardon dostlar. Heh. Tripod gitti. Şimdi gel bakayım. Şimdi ben araya gireceğim şimdi bakın. Olmaz. Hey. Dostlar, gördüğünüz gibi namussuzlar bayağı güçlüler. Fakat güçlü de olsa bana dokunmuyorlar. Yine şov yapıyorlar. Bak şimdi. Şşt. Yemeğinizi yiyin. Biraz şimdi bunlara yem verdim. Yem verince biraz rahatlıyorlar. Şimdi gel Makarios. Gel. Gel. Ne? Makarios'u da seveyim biraz da. Makarios bazen kıskanıyor onu sevmediğim için. O yüzden öyle şey olabiliyor. Fakat alışacaklar. Tabii. Bugünlük de eğlencemiz bu kadardı. <laughs> Mazlum'a son bir öpücük vereyim. Mazlum. Mazlum, bunların hepsi oyun. Tamam mı? Heh. Oh. Şimdi Makarios da sığır. Makarios. Kafanı buradan getirsene Makarios. Gel gel gel. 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 Hop. Neyse. O bir an yolunu bulur. Kafayı üstten uzatır aynı Mazlum gibi. Dostlar, kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Ama siz siz olun. Boğalara dikkatli yaklaşın. Benim samimiyetim bunlarla çok farklı. Yani herkesi, tüm boğalar aynı böyle olmaz. Yetiştirme tarzı, büyüme tarzı ve onlara davranış şekli boğaların kişiliğini çok farklı etkiler. Kendinize iyi bakın.